Allah'ın dinini dert edinmek. Şimdi Allah'ın dinini dert edinen insanların sayısı kardeşler o kadar azalmış bir durumda ki, yani bu insanlar sayısı az ama kazancı büyük işler yapıyorlar. Allah'ın dinini dert edinenler. Bu insanlar Allah'ın dinini sahipleniyorlar. Tevhidi sahipleniyorlar. Peygamberin risalet görevini sahipleniyorlar. İşte böyle sahiplenenler büyük bir kazanç bekliyor onları. Onlar da bunun bilincindeler zaten böyle davrananlar. Şimdi biz Allah'ın dinini dert edinmiyoruz ya, bizim başka dertlerimiz var. Başka sıkıntılarımız var. İşte bununla ilgili de Rabbimiz bizi tehdit ediyor. Bakın Tövbe suresi yirmi dördüncü ayette. Kul de ki İn kâne âbâukum, babalarınız ve ebnâkum, çocuklarınız ve ihvanukum, kardeşleriniz ve ezvacukum, eşleriniz ve aşiretukum, hısım ve akrabanız ve emvalun iktaraftumuha, kazandığınız mallar ve ticaretun tehşevne kesadaha, ve kesada uğramasından, kötüye gitmesinden korktuğunuz ticaretiniz ve mesakinu terdavnaha, ve hoşunuza giden ve hoşunuza giden meskenler ehabbe ileykum, size daha sevimli geliyorsa minallahi ve rasulihi, Allah'tan ve Resulünden ve cihadin fi sebilihi, ve onların yolunda, Allah'ın yolunda cihattan daha sevimli geliyorsa feterabbesu, o halde bekleyin. Hatta ye'tiyallahu bi emrihi, Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah hakkınızdaki emrini getirinceye kadar bekleyin. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Allah fasıklar topluluğuna hidayet vermez. İşte bu ayette buyurulduğu gibi bütün her şeyimiz, başka sıkıntılarımız, dertlerimiz bizi Allah yolundan alıkoyuyor. Ticaretimiz, çoluğumuz, çocuğumuz, her akrabamız, işimiz, gücümüz, ama Allah da bizi tehdit ediyor. Eğer onlar size daha sevimliyse o halde bekleyin. Allah hakkınızdaki emrini getirinceye kadar.
Allah yolunda her türlü gayreti göstermek Müslümanlar üzerine farzdır. Yani bunun e, din adamı diye bir şey yoktur İslam'da. Herkes kendi üzerine düşen görevi yapmak mecburiyetindedir. Neye ne gücü yetiyorsa son nefesini verinceye kadar Allah yolunda çalışmak ve hizmet etmek zorunda ve bundan geri durmamalıdır. Ama bugün insanlar kazancını artırmak için ticareti hususunda, siyasi partilerin peşinde, efendim, futbol takımlarının peşinde veyahut da boş işlerin, o kadar çok boş işlerin peşinde koşuyor ki onlara yaptığı fedakarlığın onda birini dini için yapmıyor. Bir bakıyorsun mitinglere, gösterilere, şunlara bunlara katılanlar partisi için ne yapıyor? Allah'ın dini için, Allah'ın emrine karşı birisi bir şey yapıyor da onun hakkında yapılacak bir mitinge kimseyi toplayamıyorsun. Bir başörtü mitingi olmuştu Ankara'da. Buna katılmıştık bir zamanlar. Türkiye'den o kadar az insan katıldı ki buna tepki göstermek için. Yani insanlar demek ki bundan rahatsız değilmiş dedik. Biz bulunduğumuz yerden iki otobüsü zor doldurduk. Ücretsiz gidiş. Ama buna tepki vermek için, sadece tepki vermek için bir iki otobüsü, iki otobüsü dolduramadık. Ama tabi bu durumda Rabbimiz de ne yapıyor? Bizi tehdit ediyor. Madem ki sizin bu işleriniz size engel oluyor benim yolumda gayret göstermekten, o halde bekleyin. Şimdi biz garipler durumundayız kardeşlerim. İslam garip durumda. Garip geldi ve tekrar garip haline döndü. Şu anda İslam garip durumda. Sayıca demiyorum. Bunu Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor hadiste. Abdullah İbni Mesud'dan rivayette İslam garip olarak başladı ve tekrar başladığı garip haline dönecektir diyor. Gariplere müjdeler olsun. Bunun üzerine garipler kimlerdir ya Resulallah diye sorduklarında insanların bozduklarını düzeltenlerdir. Yani bugün insanlar dinde bozmadık bir şey bırakmadılar ki, değil mi? Biz bırakmadık yani. Sağından solundan oradan buradan çeke sündüre İslam garip kaldı. İslam'ı dert edinen insanların sayısı o kadar azaldı ki İslam garip kaldı. Yine Peygamber Efendimiz işte bu garip durumdayken Allah'ın yolunda çalışanlara, sabredenlere, gayret gösterenlere şöyle bir müjdede bulunuyor.
Peygamberin sünnetine sarılanlar için böyle güzel bir müjdeyi işitmek gerçekten sevindirici. Diyor ki arkanızdan sabır günleri gelecektir. O günlerde sizin üzerinde bulunduğunuz sünnete sarılan bir kimse sizden elli kişi sevabını alır. Sahabe soruyor. Ya Rabbi, şey ya Resulallah, bizden elli kişi mi, onlardan elli kişi mi? Sizden elli kişi diyor. Yani sahabeden elli kişinin sevabını alır. Niye? Öyle bir fitne zamanında yaşıyoruz ki, öyle bir karmaşa zamanında ne Müslüman belli, ne kafir belli, ne Yahudi belli, ne Hristiyan belli. Hepsi birbirine girmiş durumda. Bakıyorsun adam ne Hristiyan, ne Yahudi, ne Müslüman. Müslüman dediğin adam Yahudinin yapmayacağı işleri yapıyor. Hristiyan dediğin adam Müslümanın yapacağı işleri yapabiliyor. Yani hatlar karışmış durumda. Peygamber Efendimiz döneminde kafirlerin safı belliydi, değil mi? Müslümanların safı belliydi. Münafıkların durumu belliydi. Şimdi burada safını bulan Allah Resulü tarafından hata yapınca düzeltiliyorlardı. Bizzat ayetle düzeltiliyorlardı. Yani bir takip altında. Ama biz, bize ulaşan bir Kur'an var. Allah'tan geldiği söylenen ve peygamberin sünneti olduğu söylenen belgeler var. Ortada peygamber yok. Böyle bir zamanda İslam'a sarılan, ona sahip çıkan, peygamberin risalet görevini üstlenenler çok büyük mükafat elde etmiş olurlar.